Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Çıt Çıt serisinin bu bölümünde Deep Rock Galactic oynuyoruz. Yanımda Melih, Kürşat ve Bedri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ay ay.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Bedo'nun istekli girişinden sonra video başlıyor.
Şimdi
<laughs>
nereden başlıyoruz la?
Şuradan. Şeye gireceğiz, rokete.
Nereden?
Ama siz açın. Benim görevler biraz önümde yolda.
Tamam, biz rokete mi gidiyoruz şimdi? Ha, görev seçimi, tamam. Kristalleşmiş mağaralar. Bunu seçiyorum.
Aynen.
Yaptım galiba bir şeyler.
Hurry up! I ain't getting younger, you know.
Kim gelmedi? Kürşat tabii de kim olmayacak? Tokatlar yazıyorlar. Size tokatlayabiliyor muyum ben?
Evet.
Ben de tokatlasana.
Nasıl tokatlayacağım? Dur, şu an yapamıyorum.
Bu çingeneye benzeyen Bedo mu?
Evet.
Bedo senin karakter niye bu kadar çirkin lan?
Aha.
Tek erkek oğlum.
Aptal kapak.
iki yüz morkite topla, on beş apoço çiçeği topla. Bunları yapacağız.
Yaratıklar falan geliyor.
Ben Kürşat'ı tokatlamak istiyorum önce.
I'm really not ready for this.
Mantıklı.
Kürşat S S alıyor baksana.
Eksi dokuz yüz kırk
Oğlum güzel plan yap.
Kürşat.
yedi metrede.
Bir dur Kürşat, Kürşat bana bak, Kürşat bana bak.
Bak şimdi.
Kürşat.
Benim silahım şu mesela.
Neredesin?
Bak şu var.
Aa, bu da olmuyor. Niye bu da olmuyor? Kürşat bir gemiye gelsene.
Sağ tıkladı. Bence şunları. Bir de birimizde şey var. İp atıyordu. O hangimizde hatırlamıyorum.
Benim olmam lazım.
Zap, zipline atıyor. Bak.
Benim olmam lazım işte onun. Hangi tuş o?
Bak. Hatırlamıyorum ki. Şeyleri şey.
Abi bende bir sürü silah var. O silahdan bir tanesi galiba.
Şey, mouse'un topunu çevir. Bak benimki şu. Görüyor musunuz beni? Bak bana. Bak şimdi izle.
Ben ben birkaç tane bir şey var bende.
İzle beni. Benim yeteneğim bu.
Ya biz, benimki de biz, bizimkini koruyor. Ya be, benimkini yani.
Anladım. Çantayı da buraya bak.
Bizi koruyor bu abi.
Aynen. Aynen topçu. Buraya boşaltıyoruz.
Aynen. Oha amına koyayım, biri beni tavana fırlattı.
Şimdi ne yapıyoruz? Aa, şurada var çiçek.
Topla. Yani bu çiçekleri
Oğlum bu bok, boku kim saçtı buraya ya?
Aldım çiçeği.
bir de neyin neyin ne olduğunu öğrenmek istiyorsun. C T R L'ye basılı tut. Götür. Bak ekranda söylüyor.
He.
Sağ depo.
Buraya hangi eşek kazdı acaba? Tamam, buraya kazalım.
Etraf niye bok oldu böyle?
Buradan gidecek yüzümüz.
Burada ışığı nasıl yakıyorduk?
Over here and hurry, please.
Burada devam ediyor arkadaşlar.
Kendi kendine.
Mağara devam ediyor buradan.
Topla.
Katı matı var şey var. Ben gidiyorum, gelin. Bir tane çiçek.
Bu arada aynen tab'dan harita.
Tam bırak
Tamam, ben iki, iki tane çiçek.
Tab'a basılı tutunca harita açılıyor.
lan beni. Çıksana amına kodum.
Evet, gördüm. Bana gelsiniz arkadaşlar.
Sağ klikle şunları toplayın.
Heh. Neydi? Morkite. Oyunda mesela C var.
I need a damn minecart unloads.
C buraya şey çağırıyor.
Where is it?
Bu şeyi, çantayı çağırıyorsun C.
X ne? Tamam. Başka Q e, onlar şey.
Şu e, bunu nasıl alıyoruz abi ya?
Neyi?
Oğlum bu niye benim peşimde? Geri zekalı mısın sen çocuk?
O çanta.
Bu benim koyduğum şeyi nasıl alıyorum beyler?
Bak. Mor kit, mor kit çıkar diyor. Mavi kristal bu.
Ben Apocu'cu şey topladım iki tane.
Alo.
Sizin sağ üstte iki yazıyor mu?
Hı.
Yok.
Tamam o yazıyor mu?
Yazıyor yazıyor. Ortak onlar ortak. Topladığımız her şey ortak.
Şu ne? Bakayım. Mavi kristalmiş bu. Morkite çıkar. Morkite. Ve Dogi değil birinin arkasındayım.
Yanımda dolaşan örümcek kimin örümceği beyler?
Benim olabilir belki.
Örümcek değil.
Niye böyle bir benim peşimde dolaşıyor? Mal mı?
Işık attım ben de.
Bak. Nitra. Nitraları toplayın. Lazım bunlar bize.
Ben benim full işte. Ç- çanta gelse koyacağım mı? Koyamıyorum. Çanta yok.
Kırmızıları toplayın. C T R'le bakın.
Ha geldi. Dur artık burada.
Bana sıkan embesil çocuk kim?
Tamam, çantayı boşaltıyorum ben. Çantayı boşalttım.
Ananı beyler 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 dalıyorlar bana.
Geliyorum. Şu nitraları almamız lazım.
Oha! Bu ne lan?
Ha bu da can. Canınız az.
Yardım beyler.
Yok.
Geldik. O ne lan?
Şeyi nasıl koyduk ya özel gücümüzü? Ha.
Ah!
Ha seninki o mesela.
Arka benim arkam. Ah! Arkadaşlar! Bana, aa! Bana vuruyor oğlum. Bana vurmayın.
Your time is up, creep.
O ne lan? Shrek dans ediyor, bu ne?
Bunu, bu yoktu ben oynarken <laughs> bunu bilmiyorum.
Shrek, Shrek dans ediyor mu?
Nerede?
Garip bir oyun bu ne ya?
Burada bak.
Bu ne amına koyayım?
Shrek dans etti. Buradan gidiyorum ben, bir tane daha çiçek var burada.
Bu neymiş? Kaya. Bunu boş ver.
Çok karanlık lan.
Bunu nasıl atıyorduk?
Niye?
Ne?
Şu F.
Nasıl, nasıl eğiliyoruz? Nasıl eğiliyoruz da?
Bloody fire your funeral's gonna be sober a
Üstünden zıpla.
F'ye bir kere basınca ışık atıyoruz.
Bir tane daha çiçek var. E atıyoruz zaten, biz sabahtan beri.
Onu bir onu aynen doluyor artık.
Lan.
Bunlar ne? Ben hala morkiti bulamadık ya.
C T R'le bas. Sade kuvars bunlar. Ha şunları topla. Bunda bak şu nitraları toplayın.
Can, can alıyorum lan.
Ni- Nitra nitra nitralar önemli.
Can almak isteyen gelsin alsın, burada can var.
Alacağım bir saniye. Nerede?
Orada. Kırmızı bir şey var. Yolda ilerlersiniz görürsünüz.
İşaret atsana. On.
Nasıl işaret hangi tuş?
Ya da ben balta atab...
Nasıl işte?
Mouse'un orta topuna basın.
Aa bir dakika, örümcekler.
Ha Shrek benimmiş beyler.
Shrek senin miymiş? Belli biz zaten.
<laughs>
Tahmin etmiştim senin olacağını. <laughs>
Bak şurada kızıl şeker
Farkında değil.
Aa morkit buldum, morkit buldum.
var.
Allah şu arkadaşlar morkit bulduk. E morkit niye artmıyor sağ üstte? Şey diyeceğim ben morkit.
Çantayı boşaltınca artık.
He okey.
Nitraları toplayın bak, nitralar lazım.
Sen çıkar, sen topla.
Bu ne?
Ganimet böceği öldürdüm.
Oğlum ne böyle ya?
Sade kuvars.
Altın çıktı içine ganimet böceğinin. Şey buraya gelsin.
İleride öyle, ileride öyle canavarlar geliyor ki.
Bir dakika oğlum yavaş yavaş gidin, beraber gidin. Ben, ben şu an kimse yok yanımda.
Görev kontrolü. Yanına da tamam, eve dönebilirsin. İkramiyeniz hazır. Hadi dönelim.
Ap, ap, apucu, hayır oğlum,
Çanta
Altın.
morkit bulalım.
altın nerede? Şey.
Morkit de bulalım, morkit. Şurada biz kazıyor bak altın.
Abi ben eve nasıl döneceğim ki ya? Ben aşağılardayım ama.
Görev tamam dedi. Ne alaka?
Kanka yan görev tamamlandı. Ta görev tamamlanmadı.
Çantamız nerede?
Yan görev apucu şeydi büyük ihtimalle. C ile çağır kanka çantanı.
Beyler şimdi birbirimizi nasıl bulacağız?
Harita.
Eksi bin, eksi bindeyim ben.
Sen biz dokuz yüzdeyiz. Yanımda kim benim? Bu kim? Beyza sen misin bu?
Hı hı.
Tamam Beyza gel kanka aşağıya.
Lan.
Aşağı inin de hadi.
Alt katta birisi var mesela.
Evet.
Ananı sikeyim, örümcekler beyler beyler.
Örümcek, örümcekle kapışan kim? Örümcekle kapışan sen misin Kürşat?
Ben ben
Tamam geldim. Tamam Beyza aşağı attı kanka.
Hı.
beni emiyorlar, yardım.
Öldürdüm. Gel Bedri.
İstila ediliyorum.
Altına böyle girebilsem ne yapabilir?
Edilmiyor kanka, yanındayız, abartma. Ay yanındayız, bir de sallıyor ya yalan. Tamam buradan kazarsak arkasından çıkarız.
Ha, morforite,
Tamam buradan yol devam ediyor arkadaşlar.
Bir dakika.
Gelen bir düşman sürüsü var.
Gelen bir düşman sürüsü var. Bana gelsenize.
Neredesiniz?
Ben ilerliyorum.
morforite buldum.
Arkadaşlar bana gel, bana gel, gel gel. Toplan toplan toplan. Ya şunu kaz. Arkanız mı? Nerede geldi yaratıklar? Bir şey bizde kim yok? Kürşat mı yok?
Mo morkite buldum da o yüzden.
Önüme geçmeyin. Alev silahla gireceğim onları.
Hayır bize gelmen lazım Kürşat sen. Ben arkadaki delikleri örümcekleri öldürüyorum.
Biz geleceğim.
Hayır az önce geldin, seni kurtardım, bize gel.
Geri çekil yavaşla.
Geri bana gelin. Bana gelin. Sıkıntı yok. Bende alev silahı var.
Ben Kürşat'ı almaya gidiyorum. Kürşat.
Neredesiniz bir göremiyorum.
Gel bak ışık attım deliğe. Deliğe gel o deliğe.
Ananı sikeyim. Bir dakika.
Ya senden uzakta şu an.
Şu delik değil mi?
Abi seni az önce kurtardık ki bir tane yere atlayıp.
Ben görmedim ki.
Lan mal mısın, yanına geldik ki senin.
Dikkat etmedim.
Sen yukarı geri mi çıktın Kürşat olduğun yerden?
Bak şuraya geliyorum bir dakika. Ananı avradını. Yardım.
Abi yeşil değil mi Kürşat? Kürşat sarı. Kürşat üstümüzde bizim. Kürşat aşağı in.
Dur geliyorum. Şunları amına koyayım. Bunlar ne böyle?
Çünkü bu gördükleriniz hiçbir şey değil ha. Neler neler var.
Kanka nasıl gördüklerim bir şey değil. beş tane boss'la kapışıyorum şu an.
Kanka çok felaket şeyler var ileride.
Ananı avradını ölüyorum beyler.
Tabii Kürşat kırmızı olanmış.
Aş aşağı atlıyorum.
Abi Kürşat map'te gözükmüyor bende. Size gözüküyor mu?
Atla kaldırırız seni ya. Çok yukarıdasın Kürşat.
Yukarı Kürşat yukarıda mı?
Çok yukarıda.
Ben düştüm. Ben düştüm.
Ne oluyor oğlum? Benim F P S drop yedim.
Geldim beyler geldim.
Beni kaldırsanıza.
Canım çok az.
Oğlum bana bizden birisi sıkıyor sürekli.
Aşağı iniyorum.
Canım çok az, kaldırdım seni.
Eyvallah eyvallah.
Arasından dayı oğlu.
Abi Kürşat bize bir gelse.
Heh, geldim.
Allah şükür. Benim iki tane korumanız lazım şurada.
Dayı, dayı oğulları selamünaleyküm.
Hadi Hüsam. Arkada bir sürü örümcek var.
Selam. Salın. Önüme geçmeyin, ayarlayacağım ben hepsini. Yanımdakileri vurun ama.
Arkadaşlar he buradan devam hadi ya. Gel abi gel Kürşat.
Buradan değil, buraya gelmişiz.
Ya buradan devam ediyoruz işte.
Yok gelmemiş.
Buradan devam etmedik ki. Nasıl ya? Buraya şimdi geldik oğlum. Kürşat bulamadık, geri döndük işte.
Ha, düştüm.
Abi bana siz vuruyorsunuz ya. Beni kaldırsana.
Ya ben iki saattir yokum Ugurcell.
Aa bu ne lan?
Oha!
Boss. Bak çarptı.
Öldü mü o?
Evet.
Ölmüş. Nitra, Nitra. Hala adam akıllı morkit bulamadık ya. Aa şurada morkit var. Ben can aldım biraz kendime. Oh.
Aa, morkit buldum.
Bu, aa, evet.
Morkit'i.
Şurada da var. Morkit toplayın abi. Morkit oldu.
Şu şeyi koyan kim? Mühendis mi? Neydi o?
Değil ya.
Sarı şeyleri koyan.
Bilmiyorum vallahi hocam. Envanterimi boşaltıyorum. Morkit çıkartıyorum hala. Buradaki morkitleri niye almıyorsunuz?
Harbiden ha.
Oğlum sadece morkitleri ben topluyorum ama. Bir şey diyeceğim, altımızda bir şey nasıl koyacağız acaba ya?
Hiçbir şey koyamıyorum sen kanka.
Bu arada.
Ya. Ya ben do dol yapacağım az sonra gibi.
İkisi koyabiliyor. Sen zıp zipline atabiliyorsun. Ben deliciyim.
Heh. E ben zıplatabiliyormuşum orada, evet gördüm. üçe basınca.
Gelin beyler burada var. Mor
Ya yandan kaz. Şey gibi. Hani kendine merdiven gibi.
Şurada bak, şurada var, şurada var. İşaret nasıl atıyoruz işaret?
Onu hatırlamıyorum.
Şu çok fazla var bak. Az kaldı la. Bana bir şey vuruyor. Vurmuyormuş. Oğlum işi almıyorsunuz ha siz. Market. Bana bizden biri sıkıyor ama bunu ben de söveceğim bulursa.
Ya yerde ganimet var.
Güzel kardeşim sabrımı taşırma benim. Alt yazı bile öyle diyor ya. Bana bunu bir bulsam harbiden söveceğim ona. Nitrat'ın bitmiş olması lazım orada ya. Hadi. Az kaldı nitrat. E, morkit ne nitratı lan?
Neredeyse ya.
Nitrat dedim ya morkit. Ay yapacağınız yola. Heh.
Haydi beyler.
Bu ne ya?
Malzeme çağırdınız la.
Ne? Bilmiyorum. Bir şeye bas dedi.
Evet evet malzeme çağırmışsınız.
Benim mermim bitti.
Abi şahit yere kalkmayın ya.
Yok.
Ağzıma girdi cidden, ağzıma girdi.
Ananı s-
Bizim adam öldü ya. <laughs> Ya Bedri düştü.
Bunun aklına gelmeyin oğlum İkbal. İkbal'i nasıl çağırıyordu?
Benim.
E'ye bastım galiba.
Neye?
E. Bir şey alamıyorum ki.
Aa.
H'ye basılı tut, göstergeler kapanıyor.
C, X miydi acaba?
Bir şey toplaman lazım. Onun için de hatırlamıyorum.
Ay, o kadar ilaç kazıyorsunuz ki hiçbir yere çıkamıyorum, kafayı yiyeceğim.
Hadi az kaldı, çabuk bulalım az. Aa, burada da var.
E bu ne?
Morkit.
Üste var, şu üstte var. Bak şu üstte var tepede. Kürşat tepene bak, tepene.
Hı.
Tepende var şey, morkit.
Tamam.
Ben şu üstten alıyorum.
Nereye? İlerlediniz mi?
Hayır kanka, olduğumuz yerdeyiz.
İlerlemişsiniz. Nerede olduğunu?
Üst kattayız oğlum.
Ya kazmayla kaza kaza merdiven yapın kendinize işte.
Böyle yapıyorum işte ben.
Azıcık kaldı zaten.
Tamam. Ah! Ah!
Geliyorlar beyler.
Bedri öldü.
Oğlum olan gene bana.
Abi bana kim sıkıyor abi, de söveceğim he.
Oğlum bu ne ya böyle?
Şu bana sen mi sıkıyorsun lan?
Oğlum mal mısın? Ne sıkacağım sana ya?
Oğlum bizden birisi bana sıkıyor sürekli. Bitirdim ben.
Ama ben de topladım bari şunları bırak.
Çatıdaki butona kaçış düğmesini çağır. Ça çağırıyorum, kapsülü çağırıyorum.
Bu arada onu kaç ona belli bir süre var ha, haberiniz olsun.
Kaçış kapsülünü. Tamam basıyorum işte. Bizden birisi bastı zaten.
Bas bas bas.
Ne, ne tarafa gideceğiz şimdi? Gelince mi gözükecek?
Şeyi takip edeceğiz, çantayı.
Kaçış kapsülü. Ay yukarıda. Yukarı çıkıyoruz. Çanta gitmiyor. Heh.
Gelsenize beyler.
Dur daha aşağı iniyor. Aferin Kürşat.
Çanta niye gitmiyor oğlum?
Daha gelmedi o, o yüzden olabilir mi?
Ha.
Heh. Ha, katı gidiyor. Gel takip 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 takip. Abi çıkamıyorum ki. Bu biraz kazmışsınız ki Allah belanı vermesin. Arkadaşlar takip, çabuk çıkmanız lazım buradan. Örümcekler saldıracak.
Yardırın yardırın beyler beyler.
Yardım yok, yardım yok.
Geliyorum.
Koşacaksın Kürşat.
Saldırıyorlar.
E kaç.
Geliyorum.
Bedo koş.
Bak bizden beni sıktı. Bizden beni sıktım ben. Yanlışlıkla. Kürşat sana sıkmış olabilirim.
Birbirimize hasar atabiliyor muyduk?
Yo, ben değilim.
Evet kanka, ağzımıza sıçıyorsun sabahtan beri benim.
Değil mi? Geride dur o zaman. Alev silahı var bende.
Ya yukarı nasıl çıkış?
Yukarı sıktınız lan. Şu halat atan atsın.
Bekle, yapacağım şimdi.
Aa.
Bekle biraz. Yukarı çıkış yapıyorum ben.
Ben çıktım arkadaşlar, Allah'a emanet.
Amanıza koyayım beyler. Öldüm.
Arkadaşlar dört dakika kaldı.
Örümcek yuvasına mı girdim gire gire?
Neredesiniz lan?
Ben gidiyorum.
Git git.
Zaten şeyi takip etmeniz lazım. Ee, bu bizim çanta bir işaret bırakıyor ok. Git ışık gibi gittiğiniz yerlere. Güzelmiş ya.
Çabuk çabuk.
Hadi arkadaşlar ben geldim kapsüle. Sizi bekliyorum.
Bekle, yol açacağım.
Ben gelemiyorum.
Gel. Gel izle, açtım. Delik açtım.
Aa. Ben burada kap kapışıyorum arkadaşlar.
Bura ne lan?
Belediye sokman lazım.
Doğru mu geliyor?
Acil gelmeniz lazım.
Neyse öldük ya.
doksan dokuz metre şu taraf.
Ölmezsiniz oğlum hadi. Ben burada kapışıyorum. Aa.
Evet siz kaçtığınız olmuyor mu?
Siz kaçın kaçın, biz öldük Bedo'yla.
Yani yapılacak bir şey.
Düştü. İki dakikası.
Arkadaşlar sizin için anıt dikeceğim. <laughs>
<laughs> Sen git Uğursan.
Valla ben de hook varmış. Hook ata ata gittim ha.
Abi tamamlandı zaten.
Tamamlandı.
Ya bu önemli değil.
Peki siz bir şey kaybediyor musunuz öldüğünüz için?
Hızlı satan bir adam daha görmedim.
Tiplere bak tiplere.
Böyle geliyoruz kanka.
Ben soldakiyim değil mi?
<laughs>
Evet.
<laughs> Ben ölmüşüm amına koyayım.
<laughs> Herkese bir tanesi robot getirdi zaten.
Garip bir oyun.
Güzel, zevkliydi.
Ugurcell'in çok hızlı bir şekilde satması beni çok cezbetti yani.
Vallahi hocam hiç umurumda değil.
Kötü
Ben de topuk. <laughs> Lan siz niye öylesiniz?
Çok erkek.
<laughs>
Öldük ya. Hastayız.
Geçtim.
Kanka çok erkeğiz ya.
<laughs>
Ben hasta kıyafeti değilim değil mi?
Şunlara bak. Yok yok.
Evet tamam. Geç, geçin aynı yere.
Biz öyleyiz. Biz düştük ya.
<laughs> Neyse o zaman bu bölümü de sona gelelim. Hasta kıyafetli arkadaşlarımla birlikte izlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.